Evet. Sabah şerifleri hayrola. Bu kaşık buraya kim getirdi? Fırça gelmiş, kaşık gelmiş. Pezevenk Paşa'nın işleri. Evet arkadaşlar, size şimdi çocukların kümesten fırlayışlarını izleteceğim. <laughs> Nasıl fırlıyorlar? Bunlar birinci tayfa. Gel. Gel kızım. Bunlar kocaman olmuşlar. Bunlar da ikinci tayfa. Hop. Horoz çillem. Ne oldu horoz çillem? Hadi kızlar. Haydi. Haydi. Haydi kızım. Haydi kızım. Hop. Öf. Toz yaptın. Sen inmeyecek misin? İnmeyecek misin sen?